Mutfak Rehberi YouTube kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizler için iftar sofralarınıza çok yakışacak, farklı çorba tarifleri arayanların gerçekten çok beğeneceği, misafirlerinizin lezzetine hayran kalacağı harika bir etli bamya çorbası tarifi hazırladım. Tarifimi tüm detaylarıyla sizlerle paylaştım. Sizler de bana destek vermek için videomu sonuna kadar izleyip daha fazla kişiye ulaşabilmem için sevdiklerinizle paylaşırsanız, beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok sevinirim. Dilerseniz sizleri ilk önce çorbamın görseliyle baş başa bırakayım. Daha sonra tarifimi tüm detaylarıyla aktarıyor olacağım. Çorbamızın ana malzemesi gördüğünüz gibi arkadaşlar bir dizi küçük küçük kurutulmuş çiçek bamyadır. Bamyamızı bu şekilde bir havlu arasına alıyoruz ve iki havlu arasına bastırarak bamyalarımızın tüyünden, tozundan arındırıyoruz. Bu işlem çorbanızın püf noktasıdır arkadaşlar. Bu işlemi yapmazsanız yerken çorbanız ağzınızı buruşturacaktır. Mutlaka bu şekilde bamyalarını tüyünden, tozundan arındıralım. Bu işlemi yaparken korkmayın arkadaşlar. Bamyalar oldukça sert olduğu için herhangi bir kırılma olmayacaktır. O yüzden yapabildiğiniz kadar bu işlemi yapalım. Çorbamız daha lezzetli, daha güzel, daha kıvamında olsun. Bamyalarımızı tüyünden arındırdık. Haşlamaya hazır hale geldi. İpinden çıkarmıyoruz arkadaşlar bu işlemi yaparken. Haşladıktan sonra dizili olduğu ipten çıkartıyoruz. Aklınızda sorular kalmasın. Tarifi tüm detaylarıyla anlatayım. Yeteri kadar kaynamakta olan suyun içerisine yarım adet limon suyunu ve bir dolu tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Ve bamyalarımızı da bu suyun içerisine ekliyoruz. Yaklaşık 15-20 dakikada bamyalarımız haşlanıyor. Yine de kontrol edin arkadaşlar. Şöyle çıkartın, bir bakın. Eğer çok fazla yumuşamamışsa biraz daha haşlayabilirsiniz. Çok çok fazla da haşlamanızı tavsiye etmem. Yeteri kadar haşlamanız daha güzel olacaktır. Bu sayede çorbanın içerisinde çok ezilmez. Dediğim gibi 15-20 dakika arası yeterli oluyor. Bizler de hemen etimizi hazırlamaya başlayalım. Bunun için 250 gram çok küçük doğranmış kuzu etimi uygun bir tencereye aldım.
Ara ara karıştırarak et kendi suyunu çekene kadar ağzı açık bir şekilde pişirme işlemine devam ediyoruz. Kendi suyunu çeken etimizin içerisine yarım çay bardağı kadar kaynar suyumuzu ekliyoruz. Bu sayede daha yumuşak olacaktır etin çorbamız içerisinde. Ağzını kapatarak eklediğimiz suyu da çekmesini bekliyoruz arkadaşlar kısık ateşte. Bizler de bu sırada haşlamış olduğumuz ve soğumuş olan bamyalarımızı dizili olan ipten çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel haşlandığı için kolaylıkla çıkıyor zaten. Bu çorbanın lezzetinde aldığınız bamya da gerçekten çok önemli. Ben aktardan temin ettim. Gördüğünüz gibi küçücük küçücüktü. Ne kadar küçük olursa lezzeti o kadar güzel oluyor. İplerini de güzel bir şekilde ayırmaya dikkat edelim arkadaşlar. Çorbada ağzımıza ip gelmesini istemeyiz. Ben kuzu eti kullandım ama kuzu etinin tadını sevmiyorsanız siz aynı miktarda dana eti de kullanabilirsiniz. Ama dikkat edin, çok küçük küçük doğranmış olsun. Eklediğimiz suyu da çekti etimiz. İçerisine yine çok küçük küçük doğramış olduğumuz bir adet kuru soğanımızı ekliyoruz. Soğanımız ve etimiz güzel bir şekilde kavrulmaya başlıyor arkadaşlar. Benim kullandığım kuzu eti biraz yağlıydı. O yüzden 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı yeterli oldu bu çorba için. Kullandığınız et yağsızsa zeytinyağı miktarını biraz daha arttırabilirsiniz. İçerisine bir dolu yemek kaşığı biber salçası ekledim. İsterseniz domates salçası da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir şekilde hepsini kavuruyoruz. Kavurduktan sonra sırasıyla ilk önce suyumuzu, daha sonra da haşlayıp dizisinden ayırmış olduğumuz bamyalarımızı ekliyoruz ve çorbamızı kısık ateşte yaklaşık bir 10 dakika kadar özleşmesini sağlıyoruz. Bu tarif için tam 1,5 litre kadar su kullandım. Siz isterseniz önce 1 litre kaynar suyu ekleyin. Daha sonra kıvamına bakın. Suyunuzu ona göre arttırabilirsiniz. Yine yarım limon suyunu ekliyorum.
Ve 1,5 tatlı kaşığı kadar tuzumu ekliyorum. Tuzu kendi damak zevkinize göre artırabilirsiniz arkadaşlar. Bu verdiğim ölçülerde yaklaşık 8-9 kişilik rahat çorba çıkıyor. Çorbamız altını kıstım. Kısık ateşte bir 10 dakika kadar çok güzel özleşti. Şimdi sizlere hemen servise hazırlıyorum. Kıvamı gerçekten çok güzel oldu. İsterseniz içerisine benim gibi birkaç damla limon suyu sıkabilirsiniz. Yine lezzet verir. Hemen sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Etlerle bamyalar aynı boyda. Gerçekten çok özlü, çok güzel bir çorba oldu. Tarifimi deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve o güzel yorumlarınızı bekliyor olacağım. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.